Ay hayatım.
Ha, sağ ol abiciğim.
Kaçıncı harfe geldin?
Bugün muhtarlıkta çok işim vardı. Anca şeye gelebildim.
Hmm. Hmm. Ee, Şahin de Bursa'ya gitmiş ha Elvancığım.
Evet, hı hı. Bursa'ya gitti.
Vay, ne kadar sıkılmışsa artık çocuk şehirler arası kaçtı yani. E, seni çağırmadı mı?
Ya nasıl çağırsın ki? Dükkan var, bilmiyor musunuz?
Ya olur mu canım yani gene de bir karıcığım gel beraber gidelim falan demesi gerekiyordu yani.
Ya siz demediniz mi karı koca sürekli birlikte dip dibe olmaktan sıkılıyor erkekler diye? Hani kuzeninize de olmuştu.
Tamam kuzenime de oldu hayatım ama ben kuzenime hak veriyorum demedim ki. Olmaz öyle şey olur mu? İnsan karısından sıkılır mı hiç? Yani öyle ayrı ayrı olmaz. Yani bir gün bile ayrılmaması gerekir yanında.
En azından biz birlikteyken böyle ayrı değiliz, değil mi?
Sami onu bırakıp yanıma gelir misin lütfen?
Ha? Yana? Ha, tamam geleyim.
Yok yok. Sen hatta onu da al gel hayatım.
Bunu mu?
Hı hı.
Ha, tamam.
Gel hayatım. Ay bakayım beni nasıl kaydetmişsin oraya. Bakayım.
Seni mi?
Hı hı.
Ee, kolay ya. S,
Hı.
I, B, A. Bak çıktı bile. Sibel.
Sibel.
Ha?
Dümdüz Sibel yazdın öyle mi?
Ya, başka Sibel olmadığı için e, karıştırmayacağım işte. Ne kadar güzel Sibel.
Hani böyle canım karım, hayatım, canımın içi falan yazmadın öyle mi? Dümdüz Sibel.
Ya öyle uzun yazınca onun hafızası doluyor. Ama ben seni buraya yazdım ya kalbimde. Canım karıcığım diye en daha güzel yerde yazılısın sen.
Ben burada da böyle olmak istiyorum Sami'ciğim. Yok yok. Sen bana artık değer vermiyorsun Sami. Yok vallahi hiç bana değer vermiyorsun. Böyle dümdüz Sibel yazmışsın şuraya. Yani bari Sibel'im yazsaydın. Üç tane harf mi dolduracak bunun hafızasını?
Ya işte mavişim onun hafızası şey olmasın diye.
Elvan'ı aç bakayım.
Elvan'ı mı?
Hı, Elvan'ı nasıl kay?
Ya, ya boş ver şimdi sen açalım televizyonu. <laughs> O dizi varacak.
Ha, Elvan'ı açar mısın? Açamıyorum da aç. Ha, gir bakayım.
E, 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 ha.
Elvan'ım. Elvan'ım. Anneni aç.
Aa, açmayacağım.
Aç, anneni aç. Anneni açar mısın lütfen?
Ha.
Anacığım. Anacığım öyle mi? Yani Elvan'ım, anacığım ama Sibel.
Ya hafıza doluyor şimdi sen seyredesin ya o ta öyle şey yapınca.
Ben anladım hafıza. Ben anladım o hafızayı. Bravo Sami. Devam et. Devam et.
Aa, şey, ne yaptın şimdi sen sen? Mavişem, bak azıcık dinlesen ne kadar hak vereceğim bana bak. Bak azıcık dinle beni. Bak azıcık.